Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Şimdi bugün biraz aslında şeydim, yorgun, bitkin böyle. Hasan çocuklar okula götürdü. Ben de böyle oturdum. Vallahi dedim bir duş ettim. Ortalığı toparladım.
Her kendimizi işimize gücümüze
Bir kahvemi aldım dedim biraz dinleneyim.
Her
Bilmiyorum, öyle bitkin, yorgun.
getirdiniz.
Yine başım dönüyor öyle.
Leylüş'ün dişlerini fırçalası değerlendik.
Bilmiyorum ama tansiyona benziyor. Yani tansiyonlarını ölçtüm.
Kendine geldi.
Bir şey yok ama bilmiyorum neden öyle.
Bugün onu gezmeye oldu.
Ne bileyim, iyi oluruz inşallah ya.
Bir gezip, görüp eşyaları burada
Bugün cuma, hayırlı cumalar bu arada.
alıyoruz.
Cumanız mübarek olsun. Ve Zeyno'mu izliyorum. Ben Zeynep kanalın ismi. Bayılıyorum Zeyno'ma.
İçelim. Şöyle toz magnezyum aldık.
<laughs>
Her gün içiyoruz.
Zeynep tatilde, Zeynep. Leyloş'la Zeynep tatilde.
Ağrıya karşı yorgun.
<laughs> Dağ bayır geziyorlar.
Sürüyoruz
Vallahi ne güzel. Vallahi böyle kamp yapıyorlar, geziyorlar. Ne güzel, bizi de gezdiriyorlar.
Baloncuklar
2 haftalığına gittiler Antalya tarafı. Ve her yeri geziyorlar. Ay ne kadar değişik yerler var.
Baksana ya.
Eski evler, eski böyle ne bileyim eski zamanlardaki yaşanılan yerler.
Falan uyanıyorum ben.
Çok güzel. Belgesel gibi aslında. Belgesel tadında olmuş Zeynocuğum.
Bayağı yapmışım. Sürdüm mü? Ben şimdi süreceğim.
Şimdi bir izleyeyim. Dün izleyemedim. Şimdi bir izleyeyim dedim Zeynom'la Leyloş'u.
Oluyor.
Hadi bakalım. Bir de kahvemi yaptım.
Dişlerimi yıkadım.
Leyloş'umu izleyeyim dedim kahve eşliğinde. Duşumu ettim. Biraz kendime geleyim. Terlemiştim gece var ya, bayağı bir terlemiştim böyle. İnşallah bu terleme işe yarar. Güzel terledim yani. İnşallah bu şeyi alır üstümde götürür. Yorgunluk, bitkinlik, halsizlik, baş dönmesi.
Konuşuyor sabah sabah.
Hasan çocukları götürdü. Oradan öyle de dedi gelmem. Kağıt kürek yine işleri var dedi. Buraya gitti. Ben de biraz kendime gelirsem sonra dedim alışverişe giderim. Bilmiyorum, arabayı getirirse tabii. O işlerini halletsin ki ben de alışverişime gideyim. Alışverişim yok hiç evde. Vallahi hiçbir şey şu anda evde tam takır orta bakır. Çocuklar yani, hatta bugün çocukların beslenmesine bir şey koymadım. Bir şey yoktu dedim, okulda alın.
Şeye baktım yok.
Öyle.
Kaç kilometre uzak galiba. Tabela vardır illa.
Neyse izleyeyim ben. Size de tavsiye ederim Zeyno. Ben Zeynep kanalını izlemeyi çok tatlı ya. Çok doğal. Gerçekten bayılıyorum. Kendimi buluyorum Zeyno'da. Evet arkadaşlar. Hasan geldi, kahvaltı yaptık. Şimdi Obi'ye geldik. Dedik Obi'de bari bunu çıkarak aradan. Çünkü artık zaman kalmadı. Dedik Obi'de dükkanın terasına böyle çiçek, toprak falan hepsine bakak. Evet, çiçek bakacağız bakalım. Teras çiçeği. Pek de anlamıyorum. O yüzden burada soracağız görevliye. Bir önce bakalım böyle. Şunların güzelliğine. Bunlar nasıl? Dayanıklı mı acaba bilmiyorum ki. Böyle terasa geldik. Şu elma ağacı. 27 euro. Bir elma ağacı çiçekten daha ucuza geliyor. Elma. Obi'nin terası. Çiçeklere bakıyoruz da çok pahalı. Ama aha. Onlar hep şitil Hasan. Onlar elma falan. Genelde. Şunu beğendim. Bilmiyorum, dışarı için bunlar çok güzel. Dedim böyle olsun Hasan. Bunlar fazla bakım gerekmiyor. Mesela sulanma falan. Çam ağacı yani. Bakalım. Ben bunları istiyorum. Bir tane de zeytin ağacı istiyorum. Bakacağız. Hasan Bey daha bakıyor. Çeşit çeşit şeyler var. Ne olduklarını bilmiyorum. Mesela bunlar 7 euro ama ne? Bunlar mesela ne Hasan? 7 euro. Örneğin. Sadece çiçek olmadan yeşillik mi? Güzel. Çiçek olmasa <laughs> gerek yok. Yeşillik orayı kapatsın, güzel. Ha. Burası sanki cennet. Vallahi kendini cennet gibi. Böyle şitiller, her şey var. Bu bölüme ilk defa girdim. Vallahi ilk defa bu bölüme girdim. Ha, çiçekler burada da var. Şunlar domates herhalde. Benim no domates de değil. Çiçekmiş. Domatese benzettim. Ha, acaba bunlara arı mı gelmiyor? Acaba güzel fikir. 29 euro. Bence herhalde bunlara arı gelmiyor diye mi? Güzelmiş. Eğer öyleyse.
Çok tatlı. Ay ya, bu çok güzel. Fiyatı ne kadar yazmıyor ama güzelmiş. Pempiş pempiş. Evet. <sighs> İnşallah kaşıntım başlamaz ama ilaçlarımı aldım. Genelde sabahlar olmuyor da. Genelde böyle tam öğlen saatinde oluyor. Aa, çilekler. Mini Habilimin çilekleri. Ne diyorsun? Gül indirimde. Bir tanesi 5 euro, 4,5 euroymuş. Ha. Ama çok küçükler, minik minik. Baya bunlara bakım lazım. Sarı gül, beyaz gül, kırmızı gül, pembe gül. Her gül var. Ama bunlar indirimdekiler. Ya, indirim bölümüne de bir bakalım. Şurada da var. Hı. Şunlar nasıl? Ha, bunlar. Ne kadar? 10, 7,5 euro. Ha? İyi. Vallahi iyi. Ha. Ha? Çamdır da. Has bu incir mi? Bu incir ha. Ha. Has bu incir mi? Acaba incir sanki. İncir incir. Şeyinden belli, böyle kökünden, dallarından.
Yok yok. Buz.
Mesela Obi'ye geldik. O böyle çivi mivi bölümüne bakıyordu. Ben de dedim böyle balkon için şeylere bakayım. Sandalye, masa, balkon diyorum pardon, dükkanın terası için. Şu sandalye güzel geldi. Hem rahat. 30 euro. Bilmiyorum. Hasan da gelsin bir baksın. Böyle bu masayla mesela. Bu da 80 euro. Masa da güzel. Yani onlar öyle yapmamış da ben öyle yaptım. Böyle renk uyumu var diye. Bu aslında buranındı. Ama ben oraya koydum. Ama Hasan'a hele fikir olsun. Böyle. Yani şöyle. Bu masayla şu sandalye bence uyumlu. Onlar da bunu koymuş buraya. Ama bunlar böyle sağlam değil. Böyle. Yani bunlar müşteri rahat etmez ama şunlar çok sağlam. Güzel. Bunlar 40 euro. Onlar 30 euro. İşte. Bir Hasan gelsin. Allah'ım nerelerden çıkacağım ben. Her yer karton marton. Şunlar da var. Bak bu 70 euro. Bu benim balkonumdaki masa sandalyenin aynıları. Benimki sadece beyaz. Metal yeri beyaz. Bu 70 euro sandalyesi. Ama bunlar gerçekten çok ağır oluyor yani. Ben hiç memnun değilim. Çok ağır, yerde kalkmıyor. Masa güzel ama. 115 euro. Masada memnun ama sandalyeler yerde kalkmıyor. Bir de bizim çocuklar hep küçük olduğu için beceremiyorlar. Ha, şu masada aynı mı? Ne? Bu da 70 euro. Sandalye de 40 euro. Böyle çivilerine baksın gelsin.
Bizim dükkan tabaklarına benziyorlar. Biz aldık. Bayağı da güzel uyguna denk geldi. Hemen aldık. Ay. Ve yine bir terasa çıkayım. Bauhaus'dayız bu arada bu sefer. Çiçeklerimizi ekelim. Çiçek almadık yani. Çam ağacı aldık. Hasan dedi bunlar en şeyi. Yani kuruma falan olmaz diye. Ama pek dedi bunları alak. Yani bunlar kolay kolay kurumazmış. O yüzden biz böyle şey aldık. Ben dibindeki toprağı çıkarmayacağım. Şöyle toprak çok güzel. Abi hiç şey etmeyeceğim. Ve zaten burada şey var mı? Koyarız. Şunu da diyorum hele şimdi.
Sen şu kenar işte bastırsaydın kenarını.
Var yapacağım. Şunu lütfen şimdi geliyorum.
Tamam.
Şunlara şey yaparız.
Sen bunu nasıl yapacaksın?
Onu çıkaramadım. Onu çıkarmam lazım. Nasıl gel sen bana çöp poşeti getir. Şuna koyayım.
Tamam, sen çıkartıp atacak mısın?
Ne?
Atacak mı onu?
Ne?
Tamam, sen onu en sona yap. Tamam. Ortasını bence aç, çiçeğe koy, bir şey olmaz.
Ama şu köpük nasıl çıkmaz? Nasıl? Toprağı daha sanki az. Dedim hepsini bölüştürelim. Ondan sonra kalan üstlerine ekleriz. Öyle.
Allah Allah.
İki tane eksik almışız biz. Suyumuzu da verdik. Can suyuna.
Hepsini döktün mü?
He.
İki kova yeter mi diye?
Ha?
İki kova yeter mi?
3 kova döktüm. 3 kova su döktüm. Hasan diyor yeter mi? Hı? Ama şuna unutma, yani bunu biz iki tane hesapladık da 3'müş. Onu almam lazım.
Şey ver bana.
Şöyle.
Şöyle bir tane, iki tane daha almam lazım. Hadi üç tane, şununki de var. Evet, toprak da az. Ay güzel oldu. İnşallah tutarlar. Evet arkadaşlar, şimdi dükkanın şeylerini, çamlarını ektik. Şimdi de dedim Bilal almaya gideceğim. Daha bir 20 dakikası var. Varken dedim en iyisi gideyim Türk bakkalında et falan alayım. Sonra bir daha çıkmayayım. Türk bakkalda birkaç eksik var. Onu da alayım. Ondan sonra Bilal'ı alır eve geçerim. Bakalım. İnşallah park yeri bulabilirim. Hep park bulmak sorun ya. Hep. Bir tane bulduk neyse ki. Şükür. Vallahi polis de varmış, neyse hadi. Bir kilo da tavuk budur.
Yes,
Tavuk bu ama.
Buyur abla.
Bir kilo da bundan.
Okay hadi.
Tamam emmi şükran. Şükran.
Tamam, teşekkürler. Şimdi hem Türk bakkalından çıktım. Size hemen dedim eti göstereyim. Şöyle 1 kilo dana kemikli et 17 euro 5 sent. 1 kilo dana ne dedi, dana kuzu mu dedi, ne dedi? Yani yumuşak et kavurmalık 13 euro 46 sent. 1 kilo şey de neydi ya, kıyma, kuzu ve dana karışık kıyma da 13 euro 9 sent. Diğerini söylemiş miydim? Kavurmalık olan 13 euro 46 sent. 1 kilo da tavuk aldım. Böyle tavuk budu 4 euro 55 sent. Bir de şöyle bir nane. Bir de şöyle bir yeşil biber. Sadece bunlar 52 euro tuttu yani. Yani etin alınacağı yok. Gerçekten 3 kilo et ne 3,5 kilo et 50 euro yani. Şöyle. O da sadece 1 kilosu tavuk. Diğeri de işte şey dana yani. Dana, kuzu alsan daha pahalı. Dana alıyoruz yani. Öyle. Hemen buradan dedim size çekeyim. Evde zaman olmuyor. Öyle. Allah'ım güle güle ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Rabbim olmayanlara da nasip etsin. Hasan da sabah biraz meyve falan aldı. İçecek aldı. Onları hiç çekmedim. Yerleştirdim zaten. Muzdu, üzümdü, elma, mandalina, işte kola falan öyle içecekler de, ekmekti. Bir de çocuklara dondurma almıştı. Buzlukta. Buzluğa koydum. Öyle. Hemen şimdi gideyim Bilal'ımı alayım. Hadi bakalım. Sonra görüşürüz.
Dur dur, o gitmedi. Dur bekle, o gitmedi. Bekle. Hah. Şimdi Bilal atıyor. Bilal'ı aldım. Şişeler, pantlar vardı böyle. Getirdim onları da dedim hemen al diye vereyim. Yük oluyor bana. Etrafta eşya olsun istemiyorum böyle torba morbalar.
Hadi bu.
Hah, onu böyle şey yap. Ha öyle koy. Tamam öyle yapma. Yapma öyle. Olur olur ha koy. Tamam. Daha var mı? Koy onları hadi koy koy. Dur bekle olmadı. Bekle. Hı. At.
Bunu atayım şimdi.
At. He, at. Hı, at. Var var var. Bunu da. Hı, onu da tamam.
22.
6 euro 50'si. Şey 5 euro 50'si. Hah. Patates yok bir de Kellogg's yok. Onları da alayım tamam. Bunu alırım zaten yeter. Bol D vitamini alırsınız.
Biraz da buna tak.
Güneş veriyor bize.
Biraz o zaman buna tak.
<laughs> Geldik çocuklarla dondurma yemeye. Hava çok sıcak.
Bilal.
Çok güzel. Hatta hepimiz yarım kollu giyindik.
Bilal. Bilal. O zaman
20 derece.
buna bak.
Şurada da canlı müzik var. <laughs> Canlı müziği açınca ses gitti.
Anne ben Bilal'a bunu verdim çünkü güneş geliyor.
Güneş geliyor. Çocuklar dondurmalarını söyledi. Şimdi bekliyoruz. Dankeschön.
Ya.
Çek. Burayı ne güzel yapmışlar. <laughs>
Biz de dışarıya böyle yapabiliriz.
Allah'ım.
Bana bu masa güzelmiş ama.
<laughs> Ben hiç hoşuma gitmedi de sanki özel böyle eskiden nostaljik şey masalar vardı restoranlarda beyaz
Anne.
Burası çok güzel anne.
örtüler. Ne işte hiç de güzel değil.
İçerisi çok güzelmiş ama.
Çok abartılı.
Ben böyle şey, böyle rap yerleri seviyorum. Böyle rap, rap gibi olan yerleri güzel gözüküyor.
Sevmedim. Biz biraz Hivda ile bu sefer turluyoruz. Bilal dükkanda kaldı.
Chica
Baba şey çocuklar babalarından pişmiş tavuk istedi. Yemeği de yırttım.
Çok güzel.
Yemek de böyle bir Woolworth'a girelim bakalım. Yemeği de yırttım yani.
Yeme.
Bugün böyle tavuk aldık. Hasan hazır.
Niye?
Çocuklar öyle istedi. Pişmiş hazır tavuk.
Evde yiyebilir.
Aa, bugün öyle yaptık. Yanına da salata, pilav biraz yaptık böyle.
Hayır. Yok.
Bugün böyle olsun değil mi? Havin güzel mi?
Anne tuz dökebilir miyim?
Yiyelim. Dökebilirsin.
Ana.
Ben bir sürü döktüm ben içine.
Arkadaşlar o benim sevdiğim.
Evet tamam. Sen kollarını böyle yukarı çekeyim. Dur. Dur dur dur, elini kirletme. Ha? Elini kirletme. Ha? Bakalım, afiyet olsun. Ne oldu? Sıcak mı?
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Buraları bir çamaşır suyuyla de sildim. Şöyle kalan da buraya koydum. Biraz kaldı. Şöyle. Şuralar çocuklar şekerleri pay ediyorlar. Kimse kimseninkine karışamaz. O yüzden böyle tabaklarda indiriyorlar. Kimseninkine kimse karışamaz. Ay bizim çocuklar var ya. Şöyle bir yandan da çayım kaynıyor. Çayımızı da içecek Hasan'la. Bunu kısayım, o biraz demlensin. Burada da şey yapacağım, biraz dolma sarma. Aslında bugün değil, yarın yapacağım. Yarın cumartesi, yarın saracağım, yapacağım. Ama benim annem yaprağı salamura yapıyor, yani tuzlu suya basıyor. O yüzden ben dedim bugünden suya koyayım. İyice tuzunu alsın ki yarın sarmamı yapayım. Bu annemin bu arada. Hatta üstüne de yazmış Elif karışmasın. Bu da buzluktaki haşladığım biberlerim. Dolmalık biber, patlıcan, kabak. Bu da annemin bana işte bu ikinci galiba. Ne? Bu ikinci yaprağı. Buna Elif yazmış. Bakalım bu nasıl çıkacak böyle. Annemin yaprağı çok güzel ama sadece küçük küçüktü. Ama dedi seninki dedi yanlış gelmiş. O küçüğü dedi. Galiba dedi şeymiş böyle köftelerin yanında yemek için taze basılıyor ya. Oymuş ama yanlış onu da vermiş ama güzeldi ama. Ama dediğim gibi çok zaman alıyordu sarmakta. Annemin ellerine sağlık. Üstü susuz kaldığı için bak üstü kararmış böyle. Ama su buraya kadar var bak buraya kadar. Çünkü Türkiye'de getirdikten sonra hiç açmadım. Hiç su mu. Arabayla geldiğimiz için dedim suyunu çıkarmayak, dökmeyek. Ama üstündeki su çekti. Malum yol sıcak Türkiye'de gelirken. Ama hiç açmadım dedim. Üstünü sonra açtığım zaman üstteki kötü olanı atarım. Diğerini kullanırız. Bak bu ne kadar güzel. O yüzden taşmış bakın suları, böyle tuzlu suları. Şimdi bir açacağız. Allah inşallah güle güle yemeği nasip eder. Annemin de ellerine sağlık. Vallahi sağ olsun. Reçelden, yapraktan, turşu biberinden. Yani gerçekten ellerine sağlık, hep yapıyor. Bakın size göstereyim şöyle. Güzel değil mi? Şöyle annem şöyle şöyle. Ne kadar güzel. Aa bak bu güzel. <laughs> Aha bu güzel. Bu tam istediğim gibi. Vallahi. Süper. Böyle şişi sarıyor sarıyor. Porsiyon porsiyon mesela çıkarıyoruz şöyle. Güzel oluyor öyle. Üstüne su olanın dediğim gibi bir şey olmamış. Ama şu kadarı mesela kötü. Hatta Bunlar iyi. Bunu üste koyacağım. Bu en üstteki biraz siyah gibi. En üste koyacağım ki yine o oluyorsa o kötü olsun, böyle olmasın. Ama şunları sararım. Çünkü benim çocuklarım seviyor. Yaprağı. Şunları sararım. Sararım. Dediğim gibi şöyle. Açınca var ya. Anacığımın ellerine sağlık. Vallahi. Şöyle. Çok güzel. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi nereye gidiyorum? Çay içerken çay içiyorduk. Sonra Sevgi aradı. Dedi Elif dedi Action'a şey gelmiş, sandalye. Dedi siz bahçe için arıyorsunuz. Dükkanın bahçesi için. Gösterdi, çok hoşuma gitti. Action'ın da kapanmasına bir saat kalmış. Bir saat bile değil, 50 dakika değil galiba. Hasan dedi yetişmez. Dedim Hasan kalk hemen al gel. Sevgi orada rezerve yapmaya çalıştı. Kabul etmediler. Parasını vereyim dedi ki yarın gidek alak, yine kabul etmediler. Ancak dedi kendileri gelip alırsa. Hasan da yok dedi, yetişmeyiz dedi hayatta. Vallahi dedim sen nasıl yetişmeyeceksin, ben yetişirim. <laughs> Çünkü benim hoşuma gitti sandalyeler. Bir de çok uygun, tanesi 25 euro. Benim hoşuma gitti. O yüzden vallahi kendimi attım yollara, inşallah yetişirim Action kapanmadan. O sandalyeleri alırım. İşte bakalım, o yüzden hemen apar topar gidiyorum. Benim çok hoşuma gitmeseydi gitmezdim. Bir de uygun olması yani güzel. 25 euro ne ki bir sandalye için. Bakalım işte, Allah pişmanlık vermez. İnşallah yetişirsem alırsam görürsünüz zaten. Hadi bakalım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar sandalyeler böyle. Tanesi 25 euro. 4, 5, 6, 7. 7 tane siyah. 4 tane de siyah. 4 tane de yeşil ama güzel. Çok beğendim. Şu şekil duruyor. Şöyle. Bahçe için. Yetiştim Allah'tan. Hepsini alıyorum vallahi.